Selamlar, yeni bir Skin Club videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Skin Club'da kasa açıyoruz. Siz de burada oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan linkten siteye kaydolursanız %7 yükleme, pardon %12 yükleme bonusu kazanıyorsunuz be. %12 kardeşim. %12 bonusunu kazanabilirsiniz. Burada geliştir yapabilirsiniz. Çıkardığınız itemleri yükseltebilir. Burada görevleri tamamlayarak bu tür ödülleri kazanabilirsiniz. Burada etkinliklere katılabilirsiniz. Geldim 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 geldim. Burada etkinliklere katılabilirsiniz. Burada mesela buradan hangi item al? Buradan kasa açalım ya. Covert diyor. 176. Açalım bir tane covert. Ver bakayım. Güzel bir item ver bana. Covert case. En düşük item herhalde 20-25 dolar civarıdır diyordum. Sand spray geldi. Şaka mı bu? 80. Mükemmel. 10 dolar mıymış bu? 5 tane aç. 2 tane güzel item vursam güzel olur. Kötü, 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 kötü. Bir tane bile düzgün vuramadık ki kanka, bu ne? İyi, 60 dolarmış. Kârdayız da. Hepsini seçelim. Buradan 1.5 katı diyelim. Buradan 1.5 1.5 gider miyiz? 1.5 1.5. Bir hocam. Bu sefer biraz yukarıya doğru atacağım. Bu 2 hocam. Ne oldu? İkisi bir anda geldi. Niye böyle oldu? 131 diyor. Team bugladık. Bunu kaldır. 1.5 katı. Şu bug'a girdi. Hocam gelmedi bu sefer ya. Buralarda kaldı gibi. Yani gelse mükemmeldi. Sıfırdan şöyle bir 300 dolara çıkardık. Neyse, etkinliklere katılabilirsiniz. Burada kasa savaşı yapabilir. Burada günlük kutularınızı açabilir. Burada da beğenmediğiniz itemleri beğendiğiniz itemlerle takaslayabilirsiniz. Oğlum mükemmel kasayı takas şeyleri var, itemleri var, konuşamadım. Burada da arkadaşlar yarışmalar var. 30 Kasım'da bitiyormuş. Bunlara falan katılabilirsiniz. Burada kutu fiyatı, burada da arkadaşlar level'ınız da gerekiyor. Burada 74 level'ız biz. 10 seviye yukarısındakiler buralara katılabiliyor. Bunlara da tek tek katılabilirsiniz. Herkesin kendi etkinliği var. Şimdi başlayalım PvP'lerden arkadaşlar. Biz bugün AWP kasası açacağız. Şöyle bir AWP kasasından farmlayalım. 40 tane bu kasadan ekliyorum. Daha sonra geliyorum buradan. 5 tane bu kasadan. 2 tane. Aa, ekleyemiyor muyum? Şöyle yapalım.
Bir şey yetmedi. Neden yetmedi anlamadım. 24. 24 eksiltmemiz lazım. Şöyle yapalım. Tık tık yeterli olacaktır. 1 dolar daha eksiltmemi istiyor. Tamam, şöyle yapalım. 2 ve 2. Şöyle botlarla başlatırsak güzel bir kasa savaşı olabilir. Let's go. Burayı bir kazanmamız lazım serisinden. Şimdi kanka AWP Battle'dan istediklerimizi bir göstereyim ben size. AWP Battle'dan tabii ki Onitaji gelse mükemmel olur. Çok yüksek ticket istiyor ama gelmezse de kanka şu elektrik ay, şu sıra, bir de şu. Şu ikisi de okey ama şunları falan alsak mükemmel olur. İki tane falan öyle güzel bir item. Bekliyorum bakalım gelecek mi? Kromatiğin birini aldık. 4 tane lazım kromatik gelecekse. Şöyle 100 doları bir geçsin şöyle bir temizinden. Alalım geçelim. İyi kıstık yanlışlıkla. Let's go. Mortis geldi rakibimize altılık. Onitacı gördüm bir tane. Sağda da bir Wildfire gözüktü. Mortis geldi tekrardan. Ev geldi. Acheron geldi. Bir tane daha Mortis. Pit Viper, Phobos. Bunda güzel itemler geliyor. Tekrar bir Mortis. Tekrar bir Mortis. Bir Pav, bir Acheron. Tekrar bir Pav. Tekrar bir Mortis. Hadi ama güzel birkaç item daha lazım sanki. Berbat itemler alıyoruz şu an. Şuradan bir comeback atabilirsem büyük bir bedel oluşturacağım. Buradan comeback atarsam büyük bir bedel oluşturacağım bak. Buradan 800 üstü gelirse 800 falan. Kaç tane yapıyor? 8 16 yapıyor galiba. 16 tane cover açarız. 3 kişilik açarım. 3'ünü de yenersem kanka böyle 2K'ya fırlarız. 2K'ya da şöyle bir M9 bayonet ya da şöyle bir karambit, güzel bir item. Hayaller hayatlar mı olacak yoksa hayaller gerçek mi olacak? Bir Phobos, rakibimizde bir Phobos. Bir Acheron geldi, rakibimize de bir Acheron geldi. Pav geldi iki tane. Bu ne? Kromatik geldi, güzel. Bize daha güzel itemler lazım ama ya. Bize daha müthiş itemler lazım bize. Bunlar olmaz. Ateris geldi dörtlük. Severiz. Bilirsiniz, severiz. Bir Phobos daha. Bir Ataris daha. Böyle gidecek sanırım. Sanırım böyle gidecek. Bir Mortis. Tekrar bir Ateris.
Geldi. İlk Wildfire'ımızı aldık ama field tested. Mini Wildfire falan böyle güzel bir şey olabilirdi ya. 80'lik. Biz de 50'yi buluyoruz, 80'liği bekliyoruz kanka. Biz de 50'yi buluyoruz, 80'liği nasıl lan? 2 pavda aynı değil mi? Ben mi yanlış gördüm? 2 pavda aynı, biri 5, biri 2. Nasıl oldu o iş? Olmadı bu. Bu olmadı. Smoking kill verdi. Smoking kill verdi rakibimize. Bize 2 tane vereceksin şimdi ondan. Bize şimdi 2 tane vereceksin ondan. Olmadı bu. Abi şu Ruby'yi bana versen olay bitecek biliyor musun? Ruby ya da Neon Air Factory New'i bize versen olay bitecek. Hadi verdin. Verdin. Burada verdin. Bunu ver işte be kanka. Niye bu kadar zorluyorsun bizi? Bundan güzel bir şey. Bu ne? 36'lık güzel. Bunun Factory New çok pahalı. Müthiş pahalı kanka. Bu ne? 6 10. Biz kaybettik galiba. Galiba kaybettik gibi. Galiba gittik. Galiba götten yedik beyler. Galiba öyle bir sıkıntı oldu. Ha, kazandık ama hiçbir şey kazanamadık ki kanka, bu ne ama. 350 100 300'e 350 oldu bu. Hoş, hoş olmadı bu. 2. Hadi oğlum bir tane daha. Hadi oğlum bir tane daha. One more time, one more time, let's go. One more time bro, hadi. Bir daha sağdan. Yapma Johnny, no fucking way man. Evet, sıçtık. Fazla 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 zorladık. Fazla zorladık. Hak ettik, yapacak bir şey yok. Bu videoluk bu kadar, bay bay.